Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni güncelleme geldi. Hem bu arada arkadaşlar çok büyük bir şey oldu. Böyle Ayla'nın pampsı oldu arkadaşlar. Yani gerçek söylüyorum. Birkaç pet vermiş yani çok değerli olan. Ama neyse yani gerçekten pampsı oldu arkadaşlar. İnanabilir bile değil. Hem de videosunu paylaştı yani. O arkadaşlar bakın. Ne em, dünya böylemiş. Ateş meteorlarından çıkıyor ve aydaki tavşanı götür. Arkadaşlar ne diyor bu? Hmm. Aa bu ne? Arkadaşlar beni nereye götürüyor? Hmm. Arkadaşlar ya bu çok tuhaf. Ya. Hiç anlamadım bunu. Arkadaşlar roket var. Buraya nasıl gideyim arkadaşlar? Tabii ki de roketle. Arkadaşlar gerçekten o kadar tuhaf ki. Yani böyle öncelikle böyle bir şey var. Yani bilmiyorum. Neyse arkadaşlar gidiyoruz. Hem bu arada arkadaşlar Ayla bu videoda olamadı. Çünkü işleri var <laughs> yine. Neyse arkadaşlar böyle gittik. Evet arkadaşlar burada bir şey var. Ben ne bileyim. Neyse böyle ee, bu ne? Arkadaşlar bu ne? Neyse arkadaşlar şimdi mağazaya bakıyoruz. Aa, bu ne? Arkadaşlar bunu hiç anlamadım. Oo, şimdi gördüm. Gossip Girl bana hediye vermiş ya, yerim seni. Neyse arkadaşlar şimdi mağazaya bakacağız. Evet öncelikle böyle bunlar çıkmış. <laughs> Baksanıza arkadaşlar. Neyse dansa bakalım. Oo arkadaşlar çok tuhafmış. Oo arkadaşlar ben bunu çok sevdim. Çok güzeller. Neyse devam. Arkadaşlar bu da varmış. Ben saçını beğendim. Bu yüzden de alacağım.
Evet, şimdi de bir bakalım. Evet arkadaşlar, petlere de şu ana kadar bunlar gelmiş. Sonra bir de bunlar da var. Neyse arkadaşlar. Bunlar da böyle, neyse. Aa, Rainbow Hack tarzı gelmiş arkadaşlar. Ben de em, şu bu em, Amaya, Jade ve Ruby. Sanırım bende Amaya var. Ha evet, Amaya var bende arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka burada hepsi böyle eski. Aa bakın, terlik gelmiş. Arkadaşlar ben bunları çok sevdim. Özellikle de bu ay zırhını o kadar güzel ki. Biliyor musun, biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bu ay zırhını almak istiyorum ya. Evet, alacağım. Yani arkadaşlar saçını çok beğendim. Hem çok güzel uçuşu var. Aa, ha, buraya gelmişim. Neyse. Aa, on beş elmas mı oldu? Neyse neyse boş verin. Evet, başka olmamış yani, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bir bakalım Linda ne diyor. Ey kardeşim, admini buralarda gördün mü? Onu birkaç gündür gör görmüyorum, nerede acaba? Biliyordum arkadaşlar. Admine bir şey yaptılar. Admin bana P K X'de kontrol odası hakkında bir şey söyledi. Ama bunun nerede olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Ya ne diyorlar bunlar ya arkadaşlar? Üf, bıktım. Peki bu ne yapıyor? Çok tuhafmış. Arkadaşlar, P K X D dünyasının en gizemli ikinci yerine gidiyoruz. Mağara. Hem bu ne? Aa, ne terbiyesizlik. E, burada ne olmuş? E, mahvolmuş burası. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım bugünkü video bu kadardı. Çünkü adminin nerede olduğunu araştırmalıyım arkadaşlar. Diğer ikinci videomda yani bilmiyorum. Belki de admini bulabilirim arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Bulmaya çalışacağım arkadaşlar Ayla'yla. Ve o videoya kadar hoşça kalın.